1998 yılında muhtar bile olamaz dedikleri dünya mazlumlarının umudu Recep Tayyip Erdoğan bugün de yarın da Rumeli ve Balkanların yanında. Bugün 16.06.2000, Mustafa Paşa Camii, Üsküp. Türkiye'den 27 kişilik bir özel heyetle Makedonya'yı ziyarete geldik. Tarihimizi gördük. Tarihimizin geçmişten geleceğe taşıyıcısı mümin kardeşlerimizi gördük. Heyecanımız sonsuz, sevdamız sonsuz. Hele hele cuma namazındaki hazzımızın ifadesi zor. Allah ibadetlerimizi kabul etsin. Ya Rab, birliğimizi, beraberliğimizi ziyade eyle. Gücümüzü ziyade eyle. Mazlumlara, mağdurlara yardım eyle. Ya Rab, bizi bize bırakma. Yalnız koma bizleri. Nurunu bizlerden esirgeme. Bu muhteşem eserin banilerine rahmet eyle. Yaşatanlarına güç, kuvvet lütfeyle. Recep Tayyip Erdoğan.
Yol boyunca çocukların ellerinde Türk ve Kosova bayraklarıyla, o minik yürekleriyle büyük bir cıvıltı halinde Türkiye, Türkiye diye tempo tuttuklarına şahit olduk.
Ey İslam'ın alemi gururu! Cumhurbaşkanımız, Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan. Ben de sizin gibi bir imam hatipliyim. Sizlere sevgi dolu İşkodra İmam Hatip Lisemizden selamlar getirdik. Yemin olun ki Arnavutluk'ta sizi çok seven ve çok dua, dua eden insanlar vardır. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım.
Ya çağır şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler, gövde kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu, Müslümansız bırakma Allah'ım.
Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet, tabii ki evet. Temmuz'da şahitler için, kahraman yiğitler için, gaziler şehitler için tabii ki evet.
15 Temmuz hain darbe girişiminde bizim yanımızda duran Kosovalılara teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin başına herhangi bir sıkıntı geldiğinde Balkanlardaki dostlarımız hep yanımızda oldu.
Göklerden gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için. Sanma başka bir kurtuluş vardır, tam özgürlük için tabii ki evet. Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet, tabii ki evet.
Balkanların insanı mert ve cesur. Mertliğimize ve cesaretimize birlikte güç olma anlayışını da koymalıyız. Biz birlikte daha güçlüyüz.
Tarihinin hatrı için tabii ki evet, tabii ki evet. Devletimizin istikrarı için, şanlı tarihin tekrarı için, kutlu zaferin ikramı için tabii ki evet.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olarak bizim siz kardeşlerimizden bir ricamız var. Ne olur bölünmeyin.
Nemojte se dijeliti.
Bir olun.
Budite jedinstveni.
İri olun.
Budite postojani.
Diri olun.
I budite čvrsti i zdravi.
Sizi seviyoruz.
Gelen bir karar vardır, yüce milletin bekası için. Sanma başka bir kurtuluş vardır, tam özgürlük için tabii ki evet.
Batı Trakya, Bulgaristan ve Balkanlardan gelen kardeşlerimiz bu ülkenin aslında göçmeni değil, bu ülkenin asli evladı.
Tek millet tek vatan için, toprağında yatan için, tüm ecdadın atan için tabii ki evet.
Bulgaristan'daki kardeşlerimize selamlarımı iletiyorum. Şumlu'da biz varız. Kırcaali'de biz varız. Gümülcine'de biz varız. Prizren'de biz varız. Dede Ağaç'ta biz varız. Kardeşlerimizin olduğu her yerde biz varız.
Devletimizin istikrarı için, şanlı tarihin tekrarı için, kutlu zaferin ikramı için tabii ki evet.
Türkiye daima yanınızda. Doktor Mehmet Müezzinoğlu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı.